Evet, meseleyi biliyorsunuz. Haftalık seri. Gerçi bir gün gecikti ama biliyorsunuz neden geciktiğini. Nasılsınız? Ben çok kötüyüm. <laughs> Dün seçim sonuçlarını görünce aynı şöyle oldum bak. A aynı şöyle oldu. Bak tam olarak tam olarak tam olarak bu yaşandı bak.
Ali dur! Ali! Ali dur!
Şakasız. Bire bir <laughs> bire bir aynısını yaşadım. Evet, bugün beni etiketlediğiniz tuhaf, garip videoları izleyeceğiz. Biraz biraz moral yerine gelmesi gerekiyor çünkü. Bakalım bu hafta beni nasıl videolar etiketlemişsiniz. Bildiğiniz gibi haftalık olmasının sebebi bu. Her hafta farklı dipsiz bir kuyuda buluyorum kendimi bu etiketlerin arasında.
Do you think this guy had a glow up or a glow down?
Glow up.
Do you want to see what he looks like right now? Do you think this
Daha etiketlere giremedim bile. Ana sayfama çıktı. TikTok uygulaması kişilerinize erişimiz... Lan! Oğlum bunlar. Bunlar benim bilgilerimi çalmayı bırak. Bunlar benim bilgilerimi çalmaya çalışmış. Çal... Kafayı yiyeceğim şimdi ya. Bu ne? Neden beni koyun çiftleşme videosuna... Neden? Yani neden? Bu, bu sefer ciddi soru. Gerçek anlamda soruyorum. Doğru mu bu? Ya. Baldiback gözünü kırp. Ya yine kimden çaldım? Yine kimden çaldım? Yoksa Baldiback Enes Batur'dan çalıyor mu? Ben bir daha izlemem. Ben de izlemem. Aga vallahi ben de izlemem. Abi çok acıklı. Yapma be. Üzün, üzün, üzüntülü video istemiyorum ben şu an ya. Niye açılmıyor? <laughs> Gerçekten. Çok güzel. Bunu bana TikTok'ta nasıl yapmayı başarıyorsunuz ya? TikTok, TikTok'un topluluk kuralları yok mu bu? TikTok'un topluluk kuralları sadece bana mı çalışıyor? Kalçasını sallayan siyahi beyefendiler ve kıyafetsiz siyahi beyefendileri görmek istemiyorum dostum. Anlayamıyor musun beni? He? Abi A S M R işine başlamışsın. Hayır, başlamadım. Bu ben değilim. Trendyol'dan yeni, yeni venti peluşu. Linkini atsana bana. Dönen kuru kafa varsa bu video... What the fuck, bu ne? Bu kedi yemin ediyorum meme tarihine gelmiş gelmiş geçmiş en saçma şey olabilir ya.
Evet arkadaşlar, hastaneye giderken ki insanların yürüyüşünü yapıyorum. Hastane çıkışı insanların yürüyüşünü yapıyorum. Niye diye sorarsanız hastaneye giderken canlıyız ama hastane insanı çok yoruyor.
Hal hal. <laughs> Şakayı açıklıyor bir de anlayamayız diye. Şakayı açıklıyor bir de. Adam benim ruhumun derinliklerine bakıyor. Yemin ediyorum mavi gözlü insanlardan korkuyorum ben ya.
Will you marry me?
<gasps> What? Where's the ring?
Bu ne oğlum?
Hold on, let me find it.
Clash of Clans ne alakalı lan?
Really, Steven?
<laughs> Bu gerçek reklam mı? Bu gerçek reklam cidden. Rise of Kingdoms'ın şeyi Clash of Clans'la başlamışlar. Ama bununki komiğime gitti nedense. O açılış sesi nedense bana komik geliyor. Ebes, Vatos, Patos, Kratos, ananı kazanı gerçek. Aga be, adam map'in dışına çıkmış aga. Böyle, ben böyle bir şey görmedim hayatımda. Abi sen. Tövbe, ne yaptık yine ya?
What the fuck? Hayatımda izlediğim en garip şeyler değil, ilk üçe girebilir şu an. Analarınıza selam olsun. İyi ki varsınız. Anasız Kadir. Niye ana bacı karıştırdık şimdi? Bu neymiş lan, bunu oynarız ha. Herkese selam, otuz üç yaşım var, ne alaka ya? Ben oyunun adını bu öğrenmeye giriyorum, gör karşılaştım görüntüye bak. Söz daha kendinden önce Suriyeli birisinin oy kullandığı önce çok sinirli bir şekilde oy kullandı. Efendim, efendim, efendim ne yaptınız? Masayı mı kırdınız acaba? Hangi çığlık gerçek? Bu değil. Bu da değil. Olabilir. Yok. İşte bu! Bu bu bu! Hmm. Yok. Yok. Mm-mm. Yok. Yok. Hayır. Bak on dört biraz şüpheli gibi. Yok bence beş ya. Bence beş. Baldiback kendini izlerken kendini izlerken kendini izliyor.
Şimdi Baldiback kendini izlerken kendini izliyor diye bunu bir daha
Hayır. Hayır. Şimdi de Baldiback kendini izliyorken kendini izliyorken kendini izliyorken kendini izliyor izliyor. Ne düşündüğünü biliyorum. Şimdi de Baldiback kendini izliyorken kendini izliyorken kendini izliyorken kendini izliyorken kendini izliyor izliyorsunuz. Lütfen dur artık. Oha abi. Nasıl yani?
Kimse kimsenin kimsesi değil ama kimse de kimsenin kimsesi değil ha.
Nasıl?
Şeytan size bir teklifle geliyor.
Evet.
yüz milyon dolar alacaksınız.
Kabul.
Whopper, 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 Junior, Double, Triple, Whopper. Is this your I P address? You are not safe tonight. I'm coming for you and your family. Three at night, outside of your home. We will be there with white vans. We are kidnapping all of you. We'll be taking you to Mexico. There is nothing you can do to stop us.
Ne? Abi akımı değiştiriyorlar, koş. Lütfen değiştirsinler, bu akımı görmek istemiyorum bir daha çünkü. Ne yapmışlar bu akımı? Evet böyle daha güzel. Da, da, daha kötü bir hale gelmiş akım.
Gay.
I am a lesbian.
And transgender.
Merhaba, ben Fatih.
yüzde yetmiş altı zihinsel engelliyim. O kısmı eklemeyi unutmuşsun yani, ben söyledim şimdi birleşmiş oldu, anladın? Ses, seste sanki ben varmışım. Abi doğru mu bu? Baldibek'in gal...
You gets no love and I thought you knew it, fool.
Hayır, sayısını yanlış tutturdunuz. <laughs> Heh, sosisli varsınız lan galerimde. Heh. Şimdi de Baldiback kendi... Oğlum ne oluyor, ben bu kadar izlemedim ki, ne ara bu kadar oldu? Hayır, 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 dur, hayır, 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 hayır. Abi çok cringe. Yapma bunu bana ya. Niye yap? Niye cringe'se ben niye izlemek zorundayım bunu ya?
Abi adam oyuncu ya. Görüyorsunuz mu abi?
Oh my god, bro.
เข้ามาไม่มีพ่อแม่ที่ไหนตั้งชื่อลูกว่าชื่อประยุทธ์เลย
Bu ne? Bu, bu, bu ne? Of. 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 Pardon, çok heyecanlandım. Oğlum niye bu kadar yüksek sesli bu yorum ya? Blog doing this, what the fuck? Bu ne? <laughs> Bu ne biçim at lan? What the fuck, bu ne?
Paylaş kısmında çıkan birinci kişi ona bu tarz gönderiler göndermeni istemiyor.
Evet.
Paylaş kısmında çıkmak da istemiyor.
Evet.
Ona böyle şeyler gönderme.
Evet. Bunu niye etiketledin peki beni?
Bu hariç.
<laughs> Bir kilo demir mi ağır yoksa yoksa Baldiback'in Cumhurbaşkanı adayı. Ha geçti. Biliyoruz. Ben iki bin otuz iki Zimbabwe başkan adayı olacağım. Başka çıkış yolu yok burada.
Arkadaşlar inanamayacaksınız ama şu an Enes Batur'un evindeyim. Enes Batur'la birlikte şimdi TikTok'ta geçiyoruz.
Oha!
Koşun.
Koş! The fuck?
Sahibin kim oğlum senin?
<laughs> ne, ne oluyor? <laughs> Bir de sahibin kim senin? Hay Allah'ım, yine neye etiketlendik? Yine neye etiketlendik ya? Ya bir tane Türkçe yorum yok. Sen bu videoyu nereden buldun ya? Etiketlerini de bulamıyorum. O kadar saçma ki şu an.
In Chinese, 闭嘴。
Pardon, karıştı. Çaltlar karıştı. Abi ne olur aileme zarar verme. Ben ne yaptım ya? Ben değilim yoksa bu Patrick Bateman? Ey o Patrick Bateman! Bu ne lan?
Merhaba arkadaşlar. Ben Türkiye'ye geldikten sonra yemek yemeye iştahım yok.
<laughs> Bu ne oğlum? on sene içinde jumpscare. Bu sefer hazırım. Bu sefer hazırım. Bu sefer korkmayacağım. Bu sefer bu, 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 bu sefer korku belirtisi bile vermeyeceğim. Anis Vanilatör kazanı. Aman Allah'ım yeter artık. Kim bilir ne çıkacak. Bir neyi etiketle. İnşallah bu cümlenin gerisi iyi ile devam etmiyordur. Yapma. Yap. Nice person. <laughs> What the fuck? Bu ne lan? Ronald McDonald'ı neye çevirmişler ha? Buruna bak, aynı erkek cinsel organına bir. Dostum ben asla küfür etmem biriyim biliyorsun. İşte böyle cümleler kuruyorum. Bu ne? Abi saatler olsun. Adamın rahatlığa baksana ya. Benden daha rahatım. Keşke bu olsam ya. Hani diyorsunuz ya sen diye. Keşke bu olsam. Valorant hileye izin vermez. Adil bir oyun ortamı vardır. P U B G Mobile. Bir dakika, P U B G normal P U B G herhalde bu. Grafikleri güzeldir. Oyuncuları oynarken heyecan verir. <laughs> P U B G Lite. <laughs> Şu videonun kendisi komik zaten. Aha işte dün ben. Dün tam olarak ben bu. Aslında bugün de öyle.
Devamı nerede? Nasıl yapıyor lan? Onun vallahi millette ne şey var ama. Ben ne yapayım mı? Hem Türkiye'de doğmuşum hem de şöyle yeteneklerim yok. Ben niye yaşıyorum ki? Oh no, Dora hamile. Dördüncü kişi babası derken beni niye etiketledin oğlum buraya? Oyunu siliyorum demiş. Niye siliyor ki? Şu an slime geliyor, duyuyor. Belli yani. İskelet var. İskelet. Lan! Zombi de katıldı. Oh! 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 Sana bunu yollayan kişi de bilmeni istiyor ki taş taşların iki bin kırk üç yirmi bir Ekim'de patlayacak mı?
Yeah, just got the wet all the tokens back down at them avenues, you know what I'm saying?
Bu ne lan? Bu ne biçim kuş oğlum?
Fuck with me, then you never knew.
Şu kısmı çıkardığın zaman normal bir kuş gibi duruyor. Bu kız da bir akıllanmıyor. Bana bulaşılmaz oğlum. Bak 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 bak. Hareketlere bak. Heh. Dersini vereceğim şimdi, bekleyin siz. Boom! Boom! Türkiye seçimini yaptı. on üçüncü Cumhurbaşkanı Walter White mi oldu? Ey yo! Bu ne?
Black pencil, green pencil, big banana pencil.
Pencil, green pencil.